Bismillahirrahmanirrahim. Cebrail aleyhisselam. Allah'ın vahyini taşıyan, peygamberlerin dostu, rahmet meleği. O, çoğu zaman yeryüzüne huzurla indi. Ayet getirdi, müjde getirdi, rahmet getirdi. Ama üç olay vardır ki Cebrail aleyhisselam bu sefer dehşetle indi. O anlarda gökler titredi, yeryüzü sarsıldı ve insanlık kaderinin dönüm noktalarına şahit oldu. Şimdi kalbinle dinle. Çünkü bu anlatılanlar sıradan bir hikaye değil. Miladi altı yüz on yılı. Mekke sessiz, cahiliye karanlık, insanlık boğuluyor ve Hira mağarasında bir nur. Peygamber Efendimiz Allahu aleyhi ve sellem yalnız, düşünceli, kalbi ümmeti için yanıyor. Bir anda gökyüzü yarılıyor. Cebrail aleyhisselam ilk kez bütün heybetiyle yeryüzüne iniyor. Mağara dar, nefes kesici, zaman durmuş gibi. Cebrail aleyhisselam buyurur: İkra, oku. Peygamber Efendimiz Allahu aleyhi ve sellem titreyerek cevap verir: Ben okuma bilmem. Cebrail aleyhisselam onu sarar, sıkar, bırakır, tekrar oku. Bu hal üç kez tekrar eder ve sonra oku, yaratan Rabbinin adıyla. Bu an sadece bir vahiy değil, bu an insanlık tarihinin kırılma noktasıdır. Efendimiz korkuyla mağaradan çıkar, eve koşar. Beni örtün, beni örtün. İşte bu yüzden bu iniş dehşetlidir. Çünkü artık dünya eskisi gibi olmayacaktır. Bedir Günü, Meleklerin Savaşı. Yıl altı yüz yirmi dört. Bir avuç Müslüman, üç yüz on üç kişi. Karşılarında bin kişilik ordu. Silah yok, zırh yok ama iman var. Peygamber Efendimiz Allahu aleyhi ve sellem ellerini açar. Allah'ım, eğer bu topluluk helak olursa, yeryüzünde sana ibadet eden kimse kalmayacak. İşte o anda gökler yeniden açılır. Cebrail aleyhisselam bu kez yalnız değildir. Binlerce melek saf saf iner. Kur'an bunu bize haber verir. Rabbiniz size yardım edecekti. Ardı ardına gelen bin melekle. Enfal Suresi. Sahabeler anlatır. Beyaz sarıklı atlılar gördük. Düşman yere düşüyordu ama vuran biz değildik. Gökten sesler geliyordu. Bu iniş dehşetlidir. Çünkü bu kez melekler savaşa katılmıştır. İlahi yardım açıkça görünmüştür. Hak ile batıl ayrılmıştır ve Bedir, imanın zaferi olmuştur. Ahir zamana yakın, ilahi uyarı. Bu iniş henüz yaşanmadı ama haber verildi. Hadislerde anlatılır. İnsanlar öyle bir zamana girecek ki helal haram karışacak, zulüm normalleşecek, günah aleni olacak. İşte bu zamanda Cebrail aleyhisselam yine yeryüzüne inecek. Ama bu sefer rahmetle değil, uyarıyla. Çünkü ümmet gaflette olacak, kalpler katılaşmış olacak. Bu iniş son ikaz gibidir. Kıyametin ayak sesleri. Ey bu videoyu izleyen kardeşim! Cebrail aleyhisselam hala aramızda dolaşıyor. Dualarımızı yazıyor, amellerimizi kaydediyor. Peki biz hangi halde yakalanacağız? Gel birlikte dua edelim.
Allah'ım, kalplerimizi vahyin nuruyla dirilt, bizi gafletten uyandır. Meleklerin şahit olacağı kullardan eyle. Cebrail aleyhisselamın getirdiği mesajlara kulak verenlerden eyle bizleri. Amin. Eğer bu anlatım kalbine dokunduysa, bir kişiye bile ulaştırmak sadakayı cariyedir. Kanala abone olarak bu hakikatlerin yayılmasına vesile olabilirsin. Allah razı olsun.